Bercan Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Muhammed, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkürler.
Hocam direkt savunma sanayi üstünden ilerlemek istiyorum. Savunma sanayide çok güzel bir gelişme var aslında. BAMEX 2025 fuarı ve sadece Türk firmaları fuarda bulunuyor. Afrika bölgesini biliyorsunuz, silah ihtiyacının ne kadar fazla olduğu ve terörün yoğun olduğu bir bölge.
Evet.
Bu fuarın stratejik önemini bize anlatır mısınız?
Şimdi Afrika'nın stratejik önemini geçen hafta da değinmiştik. Farklı bir açıdan yaklaşalım. Yani Afrika dediğimiz kıta tamamen aslında jeopolitik olarak, tarihsel olarak, jeokültürel olarak Türkiye'nin egemen olduğu bir kıta. Yani bunu bilmek lazım. Yani 1517 Yavuz Selim'in Mısır zaferinden sonra, Suriye ve Mısır zaferinden sonra Mercidabık herhalde, Mercidabık şeyiydi. Savaşından sonra yani bütün sadece Orta Doğu, Doğu Akdeniz değil, Kuzey Afrika'da Mısır'la beraber Türkiye'nin Osmanlı'nın etkisine girmişti. Bu ne anlama geliyor? 1517 tarihi çünkü çok önemli. 1517 tarihi diğer anlamda da mesela Endülüs Emevi Devleti'nin İspanya'da çöktüğü tarihe denk geliyor. Emevi Devleti de işte 711-1492 yıllar arasında İspanya'da Avrupa'nın içlerine doğru mesela Portekiz'in bazı bölgelerine kadar yayılmış. İtalya'da Sicilya adası mesela 300-400 yıl Emevilerin egemenliği altında kalmıştı. Şimdi orada da Müslüman hakimiyetinin Avrupa'da sonlandığı bir dönemdi. Yani İspanya işte zafer kazanmış, Endülüs Emevi Devleti'ni yıkmış ve karşı tarafa geçmiş Avrupa. Yani Portekiz, İspanya, diğer Avrupalı güçler İspanya'nın yükseldiği bir dönem. Kuzey Afrika tarafına geçiyor ve Kuzey Afrika'yı bu sefer sömürgeleştirme ve Hristiyanlaştırma projesini tam devreye soktuğu yıllar İspanya'nın, Avrupa'nın. Tam bu dönemde Türkiye, Türkler işte Mısır'ı ve Suriye'yi zapt ederek Kuzey Afrika'da işte Tunus'tur, Libya'dır, Fas'tır, Cezayir'dir mesela, işte arka planda Sudan, Eritre, Somali, daha iç bölgelere doğru Çad'a, işte Kongo Cumhuriyeti'ne kadar gidiyor. O bölgelerde Osmanlı denetimi altına alıyor. Osmanlı'nın 1517 Mısır zaferi Avrupa'nın Kara Afrika'sını Hristiyanlaştırma ve sömürgeleştirme projesini engelliyor. Yani bu tarihsel gerçeği mesela bütün Afrikalılar biliyor. Eğer Osmanlı'nın o zaferi olmasaydı, 1517'deki zaferi, bütün Avrupa kıtası şu anda Hristiyanlaştırılmış ve yani 1.4 milyar, 1 milyar 400 milyon insandan bahsediyoruz. Bunun en az 809 milyonu şu anda Müslüman. Yani o bütün sömürge döneminden sonra 18. yüzyıldan sonra mesela sömürgeleştirilmiş 20. yüzyıldaki yoğun Hristiyanlaştırma ve ideolojik kolonizasyon diyebileceğimiz ideolojik sömürgeleştirme projelerine rağmen hala 809 milyon Müslüman Afrika'da, 54 ülke, 27 ülkesi Müslüman ülke. Bu 27 ülkenin Müslümanlığında da en büyük etki Osmanlı'nın etkisi. Yani Osmanlı sayesinde bunlar İslam'la tanışmışlar. Emevi döneminde de var mesela ama Emevi döneminde de gene Türkler etkili.
Yani Emevi ordusunda yer alan Türkler, Türkiye sayesinde, Türkler sayesinde İslam'la tanışmış, Batı'nın sömürgeleştirmesinden kurtulmuş, Hristiyanlaştırılmasından kurtulmuş bir kıtadan bahsediyoruz. Bu kıta mesela, yani bu Afrika'daki insanların hafızasında bu jeokültürel bilgi hala var. O anlamda hep onlar için Osmanlı ve Türkler hep beklenendir. Yani bizi işte Hristiyanlaşmaktan evlerimizi, toprağımızı koruyan bir güçtür. Bunun farkındalar, bilincindeler. Hatta İbn Haldun da mesela mukaddimede bunu söyler. Yani İbn Haldun'un mukaddimesinin yazılmasının nedeni şeydir. Endülüs Emevi Devleti'nin yıkılışını görmüş. Bu yıkılışa neden olabilecek hataları yapmamak için o kitabı yazmış. Yani bütün o büyük siyasi eserler de hep öyledir. Mesela Aristo'nun Devleti, Atina'nın yıkılışı, Makedonya'nın yükselişi üzerinedir. İşte Machiavelli'nin mesela Prens kitabı İtalya'nın nasıl birliğini sağlayıp büyümesi üzerinedir. Veya işte Leviathan'ı İngilizlerin siyaset felsefecisi, o İngilizlerin birliğini sağlayıp nasıl yükselmesi üzerine mesela kitap yazmış. Yani Büyük Selçuklu düşünürü, siyasetçisi, Vezir-i Azam'ı, Nizam-ı Mülk'ün siyasetlenmesindeki gibi. Yani tarihte mesela bir ülkenin nasıl devletten medeniyete yükseldiği, büyüdüğü belli. O aşamalarda mesela Osmanlı'nın devletten medeniyete dönüşmesi ve Afrika'da o medeniyetini, fetih medeniyetini devam ettirmesi onların genlerinde var. Bu bilgiyle hareket ediyor Afrikalılar. Osmanlı zayıflayınca Afrikalılar da mesela köleleştirildi. Avrupalılar tarafından yağmalandı. Yerüstü ve yeraltı kaynakları, kültürleri parçalandı. Ama şimdi Türkiye'nin yükselmesiyle, özellikle AK Parti'nin iktidara gelmesinden sonra 2005 yılında Afrika yılı ilan edildi. Sadece yılı ilan edilmekle kalmadı. Yani Addis Ababa'da TİKA ofisi açıldı. TİKA ofisinin açılması, Addis Ababa'nın seçilmesi hepsi sembolik önemde şeyler. Yani Etiyopya mesela Afrika'da köleleştirilmeyen ülkelerden, nadir ülkelerden bir tanesi. Hatta tek ülke bir Liberya var. İkincisi Etiyopya. Orada Türkiye ofisini açtı. Ondan sonra da o Afrika yılından sonra Türkiye'nin Afrika'ya tekrar dönüşünü gören Avrupalı ülkeler paniğe kapıldılar. Yani Amerika mesela 2007 yılında Afrikom'u kurdu. Yani Avrupa Komutanlığı var ama Türkiye Afrika yılını ilan ettikten sonra Amerika paniğe kapılıp mesela Afrika ile özel ilgilenebilecek bir Afrikom ordu komutanlığı, Amerika'ya bağlı Orta Doğu'daki CENTCOM gibi bir komutanlık kurdu ve Almanya'dan bunu yönetmeye başladı. Çin paniğe kapıldı. Çin hemen 2006 yılını Afrika yılı ilan etti Türkiye'den mülhemle. Onlar da Afrika'da daha önceden de yatırımlarını yapıyorlar ama Türkiye'nin geri dönüşü bütün hem Amerika'nın planlarını bozuyor, hem Çin'in planlarını bozuyor. Hem de Rusya'nın Afrika'daki daha çok böyle BM Güvenlik Konseyi üyeliği üzerinden verdiği siyasi destek var. Onun dışında pek bir etkinliği yok Rusya'nın mesela. Ama onlar da mesela özel şirketler üzerinden, silahlı paralı askerler üzerinden işte Fransa'ya, Amerika'ya karşı devreye girmeye başladılar.
Türkiye'nin bu 2005 yılından sonra etkinliği artmaya başladı. Yani orada tabii savunma sanayimiz daha şimdiki gibi güçlü değildi. Ama Türkiye'nin savunma sanayi biraz güçlendi 5-6 yıl içerisinde. Mesela 2011-12'deki Libya krizi var, Libya iç savaşı, Libya'nın ele geçirilmesi. Daha sonra Türkiye'nin Libya müdahalesi var. Libya dediğimiz Afrika'nın en güçlü, en zengin ülkesidir. Yani Mısır'ı bazen mesela Orta Doğu ülkesi içerisinde sayarlar. Ama Mısır dışında düşündüğümüzde Libya kıtanın en büyük ülkesidir, en etkili ülkesidir. Yani Afrika kıtasının Amerika'sı gibi düşünmek lazım Libya'yı. Şimdi böyle bir ülkede siz dengeleri bozuyorsunuz. Türkiye oraya müdahale etti. Fransa'yı orada geriletti, İtalya'yı geriletti, Rusya'yı geriletti, Amerika'yı geriletti ve Libya'nın şeyini sağladı, bütünlüğünü sağladı. Daha sonra Halife Hafter de mesela işte geçen birkaç ay önce mesela onlarla da ilişki sağladı. Yani bu savunma sanayindeki gücümüzle birleşince Türkiye'nin bu siyasi kararlılığı, önce bir siyaseten karar veriyorsunuz. O siyasi kararı destekleyebilecek bir savunma sanayinizin olduğu ortaya çıkıyor. Askeri gücünüz. Libya'da bunu da kanıtladı Türkiye. Yani sadece Karabağ'da, işte Suriye'de de, o Libya'daki aslındaki etkinliğimiz bütün kıtadaki Türkiye'ye bakış açısını tamamen kökten değiştirdi. Zaten 2005'te başlayan bir süreç vardı. O süreçten sonra her şeyle Türkiye'ye yönelen bir kıta var şimdi karşımızda. Yani Libya'sı da bize bakıyor, Cezayir'i de bize bakıyor, Mısır'ı da bize bakıyor. Ne kadar sorun yaşasak da. Sudan'ı da, Etiyopya'sı da, Eritre'si de, Kongo'su da, Mali'si de mesela, Çad'ı da. Yani her ülke, mesela Nijerya diyoruz, büyük bir ülke aslında, en büyük Müslüman ülkelerden bir tanesi. 200 milyon küsürü aşan bir nüfusu var mesela, yarısı Müslüman. Şimdi böyle hep ihmal edilmiş bir kıta var karşımızda. Yani daha doğrusu 1800'lerden Osmanlı'nın gerilemeye başlamasından itibaren ihmal edilmiş bir kıta var. Bir de yani Afrika Türkiye'nin nasıl Osmanlı'nın yükseliş şeyi ise, basamağı ise aynı zamanda mesela 1911'de Libya'yı kaybettikten sonra da Osmanlı İmparatorluğu hızla çözülmeye başladı. Şimdi Libya'nın ele geçirilmesiyle Türkiye tekrar yeniden yükselişe başladı. Yani Libya orada çok kritik. Mısır ve Libya Türkiye'nin yükselişi ve çözülüşünde çok kritik iki aktörler. Şimdi o Libya'daki yükselişimiz ve Mısır'daki etkinliğimizin artmasıyla Türkiye yeniden yükselişe geçti Afrika'da. Bunu biz bunun en büyük etkisini de nerede görüyoruz? Siyaseten yükseliş yetmiyor. Ekonomik gücünüzün olması lazım. İşte askeri gücünüzün olması lazım. O Türkiye'nin mesela işte SİHA'ları, askeri üstünlüğü, askeri mukayeseli üstünlük deniliyor. Türk ordusunun Libya'daki gösterdiği kararlılık öyle az buz bir şey değil. Yani işte Amerika'sı var, Rusya'sı var, işte Fransa'sı var, İtalyan'ı var, Yunanistan'ı var. Arkadan Orta Doğu ülkeleri, işte İsrail destekli şeyler var, yapılar var, gruplar var. Hepsini geriletiyorsunuz ve Türkiye'nin dediği oluyor. Bütün bunu da Afrika ulusları görüyor. Yani 1517'deki Mısır zaferi nasıl bir etkiye yol açtıysa Afrika kıtasında, Türkiye'nin Libya'daki 2019'da imzaladığı deniz anlaşması mutabakatı, ondan önceki Libya'ya verdiği destek, Libya'daki 2011'deki o iç savaş sürecini tersine çevirmesi de Libya kıtasında aynı tarihsel bir etkiye yol açtı. Şimdi bunun semerelerini toplamaya çalışıyoruz, topluyoruz daha doğrusu. Yani herkes Türkiye'ye bakıyor, Türk SİHA'larına bakıyor, Türk savunma sanayindeki işte üstün silah gücümüzü onlar da görüyor. Yani Avrupa Birliği'nin bile işte takdir ettiği, onların teknolojisini geçen bir teknolojik yapıya sahip Türk silahları, Türk savunma sanayi. Afrikalılar bunu hayda hayda çok daha fazla görüyorlar. Bütün ülkelerden mesela birçok ülkeden Fransızlar kovulmaya başlandı. Onun yerine mesela işte Türk askerleri, Türk subayları, Türk silahları, Türk siyaseti, Türk ekonomisi, Türk iş adamları etkin olmaya başladı. Yani her açıdan böyle Türkiye'ye yönelen, Türkiye'ye teveccüh eden bir Afrika kıtası var. Bu işte Mali'deki, Bamako'daki savunma sanayi fuarı da bunu gösteriyor. Sadece Türk firmalarına, Türk SİHA'larına mesela izin verip diğerlerine hiç ihtiyaç duymamaları da bunun en somut, en net göstergesi diye düşünüyorum.
Başka ülkeler zaten katılmak istemiş hocam.
Kabul etmemişler.
Demiş ki biz de katılacağız. Onlar demiş yok.
Veya katılsanız da sizden almayacağız demeye getirmişler.
Katılamazsınız. Evet.
Ki oraya da mesela bizimkiler bayraktarları mesela daha çok göndermiş. Onların da böyle birebir maketlerini, yani gerçek SİHA'lar da var ama birebir maketler ve yoğun bir ilgi var.
Hı hı.
Yani orada Nijer deniliyor, Çad diyor, işte Libya'dan, birçok ülkeden mesela Sudan'dan. Çünkü Sudan'daki mesela iç savaşta Türkiye'nin 2024'te bir desteği vardır General Abdülfettah'a, Abdülfettah el-Burhan'a, Sudan'daki Hartum'daki yönetime. O mesela dengeyi hemen değiştirmişti. Hızlı destek kuvvetleri zemin kaybetmişlerdi. Darfur'dan çekilmişlerdi, Hartum'dan çekilmişlerdi falan. Onun önü bir şekilde kapatıldı ama o süreç gene devreye giriyor. Yani Türk SİHA'larının, Türk gücünün, Türk iradesinin olduğu yerlerde dengeler yeniden değişiyor, oyun yeniden kuruluyor. Afrikalı ülkeler bunun çok iyi farkında. Türkiye teveccühleri çok farklı. Yani Türkiye'nin tabii oradaki Osmanlı'dan gelen bir yönetim tarzı da var. Yani Türkiye'nin başka ülkelerdeki bulunması mesela Çin'in bulunmasından, İngiltere'nin, Hindistan'ın, işte Amerika'nın bulunmasından çok farklı. Onlar bir ülkeye girdiklerinde mesela sömürgeleştiriyorlar. Ya mesela bütün kaynaklarını çalıp ülkelerine götürüyorlar. Ya da o ülkeye tamamen yerleşip halkını yok edip onların yerine yerleşiyor. Yani İsrail'in mesela uyguladığı sömürgeci sistem gibi. İsrail gelmiş dışarıda mesela Filistin'e yerleşmiş. Filistin halkını katledip haritadan ve hafızalardan silip oraya yerleşmeye çalışıyor. Ya da mesela Yeni Zelanda'da, Kanada'da mesela bunlar yapıldı. Güney Afrika'da bunlar yapıldı. Bunu yapmadıkları zaman da mesela İngilizlerin Hindistan'da, işte Belçika'nın Kongo'da, Almanların Namibya'da ya da Fransa'nın mesela birçok Afrika ülkesinde, Çad'da, Nijer'de yaptıkları gibi o ülkeye mesela doğrudan girmeseler bile Cezayir'de mesela girdiler, halkını yok ettiler. Bu sefer bütün kaynaklarını alıp kendi ülkelerine götürüyor. O ülkeye hiçbir yatırım yapmıyorlar mesela. Türkiye öyle değil. Türkiye oraya gidiyor, ne o insanları topraklarından kovuyor, ne de onların kaynaklarını alıp kendi ülkesine getiriyor. Orada yerleşiyor, medeniyetini orada kuruyor. Elde ettikleri orada yol yapıyor, köprü yapıyor, okul yapıyor, eğitim sistemini düzeltiyor. Teknolojisini onlarla paylaşıyor. Yani Türkiye'nin Osmanlı'dan gelen o medeniyet refleksini Avrupalılar da diğer ülkeler de çok iyi biliyor. Bunu tabii Türkiye'nin sahneye çıkması diğer aktörlerin tamamen hemen elenmesine yol açıyor. Yani Amerika'nın da, Çin'in de, Rusya'nın da güç kaybetmesine yol açıyor. Bu nedenle yani şimdi Amerika Türkiye üzerinden mesela Afrika'da Çin'e karşı durmaya, mücadele etmeye çalışıyor. Veya Rusya Afrika'da Türkiye'yi tek başına mesela karşısına alamıyor. Avrupa Türkiye ile işbirliği içerisine girmeye çalışıyor. Yani Afrika'daki varlığını devam ettirebilmesi için. Bütün bunlar tabii bizim için iyi şeyler. İnşallah daha da etkinliğimiz gelişir. Afrika kıtası dediğimiz kıtada gerçek anlamda yani böyle işte şiddetin, terörün, açlığın yurdu değil de işte cennetin gerçekten Afrika'daki ismiyle Afruika diye geçiyor mesela. İşte rahim anlamına geliyor. Anne anlamına geliyor mesela. İşte cennet bahçesi anlamına geliyor. Gerçekten ismiyle müsemma bir kıta olur. Bu da tabii Türkiye sayesinde olabilecek bir şey. Bunun işaretlerini görüyoruz.
Teşekkürler hocam. Hemen şeye geçmek istiyorum. Yunanistan'ın bir F-35 çıkışı oldu hocam.
Evet.
Direkt yorumunuzu alabilirim.
Yunanistan'ın edepsizlikleri, terbiyesizlikleri bitmiyor. Mesela kargo uçağımızın düşüşünden sonra da bir paylaşımda bulunmuşlardı. İşte günün fotoğrafı diye tepkiler üzerine sildiler. Şimdi düzeltmeye çalışıyorlar ama bizim hem siyasilerimizde hem halktan yoğun bir tepki var Yunanistan'a karşı. Tabii onlar yatıp kalkıp Yunanistan'ın gündemi mesela Türkiye. Biz Türkiye iç siyasetinde mesela Yunanistan çok fazla konuşmayız ama Yunanistan iç siyasetinin birinci gündem maddesi Türkiye'de. Türkiye'nin yapıp ettikleridir. Yani yurt dışındaki bir başarımız sporsal da olsa, sportif de olsa, sanatsal da olsa, askeri anlamda herhangi bir şeyimizi hem kıskanırlar mesela. Direkt bütün dikkatler Türkiye üzerinedir. Ya da herhangi bir işte bir kaza, bir olumsuz bir şey olduğunda inanılmaz bir şekilde seviniyorlar. Bu şehitlerimize kargo uçağının düşmesine mesela sevinmeleri tabii çok utanç verici bir şey. Siyasileri o konuda mesela geri adım attılar ama özür dileyici bir harekette bulunmaları gerekiyor. En son işte hazımsızlıklarını bu F-35 üzerinden bu sefer sergiliyorlar. Yani Amerika'nın, Türkiye'nin Amerikan yönetimi nezdindeki değeri giderek artıyor. Yani Amerika mesela 2009'dan bu yana Türkiye ile uğraştı.
Yani işte güneyden Suriye üzerinden, Irak üzerinden ve Kafkasya'dan mesela Ermenistan üzerinden, Karadeniz üzerinden, işte Ege Adalar Denizi'nden, işte Yunanistan üzerinden, İsrail üzerinden Türkiye'yi dört koldan mesela baskıladılar. Yani Türkiye'ye boyun eğdirip rehin alıp kendi projelerine koşmak için, ama bunlar sonuç vermedi. 15 Temmuz darbesi gene sonuçsuz kaldı. Yani Girit'te Yunanistan'a yaptıkları bütün yatırımlara rağmen, Kıbrıs'taki bütün o kaotik projelerine rağmen Türkiye geri adım attıramadılar. Yani Amerika'nın Yunanistan'ı işte o kullanma projesi de ters tepti. İsmet vardı mesela. Türkiye'yi bypass edip bütün enerji İsrail'in ve Doğu Akdeniz'in enerji yataklarını Yunanistan üzerinde Avrupa'ya ulaştırma projeleri vardı. Onlar da ters yattı. Şimdi ne oldu? Günün sonunda işte Amerika'nın böyle işte Türkiye'ye karşı bekçi köpeği gibi ve saldırı köpeği gibi kullandığı Yunanistan şimdi kullanıldığı hissine kapılıyor. Amerika ile beraber, İsrail ile beraber, Avrupa ile beraber uğraştıkları Türkiye geri adım atmadı, boyun eğmedi. Bütün hepsine direndi. Bu üstünlüğünü Suriye'de de ispatladı, Libya'da da ispatladı, Karabağ'da da ispatladı, Doğu Akdeniz'de, Avrupa'da da ispatladı. Şimdi bu sefer elini bükemedikleri Türkiye elini sıkmak için yarışan bir Batı dünyası var. Amerika'da bu yarışın içinde, Avrupa'da yarışın içerisinde. Yani Yunanistan'ın güvendiği dağlara kar yağdı. Avrupa'ya güvenerek, Amerika'ya güvenerek mesela Türkiye'ye karşı horozlanıyordu. Şimdi o güvendiği aktörler arkasındaki aktörler şimdi Türkiye'ye yanaşıyor. Türkiye'ye müttefik gibi davranıyorlar. Şimdi dımdızlak ortada kalan bir Yunanistan var. Kala kala elinde bir şey İsrail kaldı. İsrail dışında şu anda Yunanistan'ın Türkiye karşıtı politikalarını destek veren hiçbir aktör yok. En büyük şeyleri de işte Amerika ile yaşadığımız krizlerdi. F-35 krizi. Şimdi o kriz de aşılıyor. O krizin aşılması tabii en büyük paniği Yunanistan'da ortaya çıkmasına yol açıyor. Yani aslında İsrail'de de bir hazımsızlık var ama İsrail Yunanistan üzerinden o F-35 hazımsızlığını dile getiriyor. Bence o Yunanistan'ın böyle işte Amerika'ya F-35 verin vermeyin çağrıları talep hiçbir sonuç vermeyecekti. Amerika kendi çıkarına göre Türkiye'ye bakıyor. O çıkar da ilişkileri daha da geliştirmeye zorluyor Amerika'yı.
Teşekkürler.